Kızım seni Ali'ye vereyim mi? İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ali.
Onun
Eder beni deli. İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ali. Eder beni deli. İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ali.
Kızım seni, hadi kızım seni Ömer'e yiyeyim mi?
Seni vereyim mi? İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ömer. Eder beni dildi.
<laughs> Alır beni döver.
Alır beni döver. İstemem babacığım, istemem.
Şimdi Yaşar.
Onun adı kızım seni Yaşar'a vereyim mi? İstemem babacığım, istemem. Onun adı Yaşar. Alır beni boşa. İstemem babacığım, istemem. Onun adı A.
Şimdi de Engin'e geldi.
Kızım seni Engin'e vereyim mi? İsterim babacığım, isterim. Onun adı Engin. Eder
Babası da
babası da zengin. İstemem babacığım, istemem. Hey, onun adı
<laughs> bitti.